Kurtuluş Tayiz, Amerika'nın ahlaksız teklifi. Türkiye bir yandan terör saldırılarını göğüslerken, diğer yandan da Suriye'de deaş terörüyle mücadele ediyor. Bunu fırsat bilen Amerika ise Türkiye'yi P Y D Y P G'yi tanımaya zorluyor. Son teklifleri Münbiç'i P Y D'den almaktan vazgeçin, biz de deaş hedeflerini bombalayalım şeklinde. Ankara bu ahlaksız teklifi müzakere etmek bir yana, deaş terörüyle mücadele etmeye yanaşmayan Amerika'ya İncirlik üssünü kapatırız mesajı verdi. Görev süresinin bitmesine az kalan Obama yönetimi, Ankara'nın bu açıklamaları karşısında hem tepkili hem çaresiz. Amerika P Y D'yi Avrupa'ya ve bölge devletlerine kısmen kabul ettirmeyi başardı ama Ankara'yı buna razı edemedi. Beyaz Saray Ankara'nın bu kararlılığını bir türlü hazmedemiyor. Bu ısrarın, inadın sebebi P Y D Y P G'yi Ankara'ya kabul ettiremedikleri sürece bu örgütü meşrulaştırmayacak olmaları. İster François Hollande gibi Elysee Sarayı'nda ağırlasınlar, ister Obama gibi Amerika başkanlarının ağzından P Y D'ye destek açıklamaları koparsınlar, Türkiye tanımadığı sürece P Y D'nin meşru bir aktöre dönüşmesi mümkün değil. P Y D'yi meşrulaştıracak anahtar Ankara'nın elinde, Amerika'nın yahut Fransa'nın değil. Bu yüzden Türkiye'nin üzerine dört koldan geliyorlar. Ankara, P Y D'yi tanımayarak Amerika'nın başını çektiği küreselcilerin Orta Doğu'daki tüm hesaplarını bozuyor, alt üst ediyor. Karşı karşıya kaldığımız tüm saldırıların arkasında devletin P K K'yı bitirme kararlılığı, Suriye'ye girerek terör koridorunu bozması ve fetö'yü tasfiyeye başlaması yatıyor. Darbeler, terör, siyasi suikastler, toplumsal kaos yaratma çabaları devletin bu inadını kırmayı hedefliyor. Küresel çetenin Orta Doğu planlarını hayata geçirmesi için Ankara'nın P Y D'yi tanıması, P K K ile müzakereye oturması ve fetö ile de mücadeleyi sonlandırması gerekiyor. Aksi takdirde tüm planlar suya düşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan on beş Temmuz darbe girişiminin hemen ertesinde şu dikkat çekici açıklamayı yapmıştı. Türkiye'de oynanan oyunu bozduk, şimdi Suriye'de, Irak'ta, Libya'da oynanan oyunu da bozacağız. Amerika'ya hakim küresel çete harf oyunlarıyla P K K'yı, P Y D Y P G'yi bütün dünyaya yutturdu ama Türkiye'ye yutturamadı. Erdoğan Fırat Kalkanı operasyonuyla Suriye'deki oyunu da bozdu. Ankara, Rusya, İsrail ve Irak yönetimleriyle yakınlaşarak Batı'nın izolasyon politikasını boşa çıkardı. Cumhuriyet tarihinde aslında bir ilk yaşandı. on beş Temmuz'dan sonra Ankara'nın attığı adımlar Batı'ya teslim olmadan bağımsız bir devlet olarak ayakta kalabileceğimizi kanıtladı. Batı en büyük silahını böylece kaybetti. Kurtuluş Tayiz, akşam.